Bazen olaylar o kadar beklenmedik ve görünür bir neden olmaksızın gerçekleşir ki, ilgili kişiler arasında bağlantı kurmak zordur. Ne yazık ki bu, tehlikeli insanların yıllarca normal bir hayat sürmelerine ve eylemlerinin sorumluluğunu üstlenmeden yaşamalarına olanak tanır. Bu hikaye, Indiana'nın North Webster adlı küçük şehrinde gerçekleşti. Bu yer, pitoresk gölleri ve doğal güzellikleriyle tanınır. Birçok insanı çekmesi şaşırtıcı değil. Balıkçılık burada hem yerliler hem de ziyaretçiler arasında popülerdir. Anlatılan olayların yaşandığı dönemde nüfus yaklaşık beş yüz kişiydi. Bugün burada iki kat daha fazla insan yaşıyor. Ama hala aynı derecede dostane ve birbirine bağlılar. Düşük nüfus nedeniyle herkes birbirini iyi tanıyor ve komşularına o kadar güveniyordu ki çoğu kapılarını bile kilitlemiyordu. Uzun yıllar boyunca trafik kazaları en ciddi ihlallerdi, ta ki bir gün her şey değişene kadar. bin dokuz yüz yetmiş beşte Mitchell ailesi burada yaşıyordu. Çift okuldan hemen sonra evlendi. Evlilikten önce birkaç yıl birliktelerdi ve her zaman büyük bir aile hayal ediyorlardı. İlk kızları Laurel, yirmi dört Mayıs bin dokuz yüz elli sekizde doğdu. Beş yıl sonra Sarah dünyaya geldi ve ardından en küçükleri Bruce geldi. Çocuklar sevgi ve ilgi dolu bir ortamda büyüdüler. Ebeveynler evde öyle sıcak bir atmosfer yaratmayı başardılar ki komşuları onları mükemmel Amerikan ailesi olarak görüyordu. Küçük yaştan itibaren Laurel eğitimine odaklandı. Mitchell ailesi derin inançlarıyla tanınıyordu. Kiliseye düzenli olarak tüm aile olarak gidiyorlardı. Laurel, ebeveynleri, erkek ve kız kardeşi. Genç kadın özellikle müzikte sanatsal yetenekler gösteriyordu. Yerel koroda şarkı söylüyor, komşu şehirlerde performans sergiliyor ve sosyal etkinliklere katılıyordu. Laurel insanlara yardım etmek istiyordu ve kilise yakınındaki bir kilise kampında çalışıyordu. Yerliler onu iyi tanıyor ve nasıl büyüdüğünü izliyorlardı. Herkes onun dostane karakterini ve pozitif tutumunu fark ediyordu. Aile, her zaman ailesinin yanında olan en büyük kızlarının parlak geleceğine inanıyordu. altı Ağustos bin dokuz yüz yetmiş beşte Laurel sabahı ebeveynleri işteyken küçük kardeşleriyle geçirdi. Öğle yemeğinden sonra kilise kampına gitmeyi planlamıştı. Saat on dört civarında ailesine veda etti ve her zamanki gibi zamanında vardığı işine doğru yola çıktı.
İş günü saat yirmi iki civarında bitmesi gerekiyordu. Ardından Laurel kiliseden sekiz yüz metre uzaklıktaki parkta arkadaşlarıyla buluşmak istiyordu. Vardiyadan sonra bir meslektaşı onu arabayla götürmeyi teklif etti ama o yürümeyi ve temiz hava almayı tercih etti. Yaklaşık on dakika sonra yolun yarısında karşı kaldırımda tanıdıkları fark etti. Uzaktan selamlaştılar. Laurel buluşmaya acele ediyordu ve durmadı. Bu genç kadınla son karşılaşmaydı. Parkta arkadaşları onun gelmesini boşuna beklediler. yirmi dakika geçmişti ve hala ortaya çıkmamıştı. Bu sürede rahatlıkla yürüyerek gidilebilirdi. Herkes Laurel'in çok dakik ve sorumlu olduğunu biliyordu. Bu davranış ona hiç benzemiyordu. Arkadaşları kilisede gecikmiş olabileceğini düşünerek daha uzun beklemeye karar verdiler. O dönemde cep telefonlarının olmaması büyük bir zorluktu. Sadece sabit hat üzerinden iletişim kurulabiliyordu. Bu yüzden Laurel gecikeceğini haber veremedi ve grup beklemeye devam etti. Yarım saat sonra gençler sabırlarını kaybettiler, hatta biraz sinirlendiler ve eğlenmek için onsuz gittiler. Kimsenin aklına bir şeylerin yolunda olmayabileceği gelmedi. Başlangıçta aile de endişelenmedi. Laurel işten sonra arkadaşlarıyla buluşacağını ve gece yarısı döneceğini söylemişti. Eve dönüş saati tam olarak bu şekilde kararlaştırılmıştı. Ebeveynleri dışarı çıkmasına izin verdiler, ancak kararlaştırılan saatte görünmeyince endişelenmeye başladılar. Arkadaşlarının aksine ebeveynlerin kırılmak için bir nedeni yoktu. Bir şeylerin yolunda olmadığını hemen hissettiler. Bu davranış Laurel'e hiç uymuyordu. Anne gecikmeden harekete geçmeye karar verdi ve kızına ne olduğunu araştırmaya başladı. Aile onun tüm arkadaşlarını iyi tanıyordu, çoğu yakında yaşıyordu. Geç saate rağmen endişeli ebeveynler sabaha kadar bekleyemeyecek kadar kaygılı oldukları için onlarla konuşmaya gittiler. Laurel'in en iyi arkadaşı karşıda, yolun diğer tarafında yaşıyordu. Normalde tüm zamanlarını birlikte geçirirlerdi. Ebeveynler kızlarını arkadaşında bulamayınca huzursuz oldular. Bu sırada o çoktan eve dönmüştü. Bu da endişeyi daha da artırdı. Onunla konuşma endişe verici haberler getirdi. Laurel hiçbir zaman parktaki buluşmaya gelmemişti. Bu yüzden grup onsuz gitmişti. Annenin midesi bulandı ama baba sakin kalmaya çalıştı. Laurel'ı aramaya koyuldular, her zamanki rotasını dolaştılar ancak başarısız oldular. Kızlarını orada bulma umuduyla eve döndüklerinde yine hayal kırıklığına uğradılar. Orada değildi.
Geç saate rağmen endişeli ebeveynler Laurel'in tüm tanıdıklarını aramaya başladılar. İnsanlar anlayış gösterdiler ama kimse onun nerede olduğunu bilmiyordu. Bunun üzerine aile polise başvurdu. Kolluk kuvvetleri başlangıçta şüpheyle yaklaştı. Laurel'in neredeyse reşit olduğunu ve arkadaşlarıyla buluşmak istediğini hatırlattılar. Ebeveynleriyle bir tartışmadan sonra evi terk etmiş veya tanıdıklarında kalıyor olabileceğinden şüphelendiler. Ebeveynler böyle bir davranışın her zaman evine bağlı ve dindar olan Laurel'e hiç uymadığında ısrar ettiler. Ancak polisler başlangıçta onların sözlerine önem vermediler. Mitchell'lar yaklaşık bir saat karakolda kalarak memurlara kızlarının isteyerek arkadaşlarıyla buluşmayı kaçırmayacağını ve ev kurallarını çiğnemeyeceğini anlatmaya çalıştılar. Sonunda polis harekete geçmeye karar verdi. Bu noktada şehir sakinlerinden oluşan büyük bir grup yardım etmek için toplanmıştı bile. Daha önce hiç böyle bir şeyin yaşanmadığı bu küçük sakin şehirde herkes birbirini tanıyordu ve Laurel'in başına gelenler sakinleri sarsmıştı. Ebeveynler tüm tanıdıkları aramışlardı ve şimdi polis karakolunun önünde bir grup gönüllü toplanmıştı. Gece saati olmasına rağmen insanlar aramaya katılmaya hazırdı. Başlangıçta Laurel'in buluşma noktasına giderken geçmesi gereken kamp ve kilise çevresindeki bölgeyi kontrol etmeye karar verildi. Her zamanki rotasının tüm yolu detaylı bir şekilde incelendi, ancak hiçbir iz bulunamadı. Sonra arama grupları bölündü ve şafak vaktine kadar tüm şehri aradılar, ancak başarısız oldular. Sabah saat on otuza kadar Laurel'in buluşmak istediği arkadaşlarının evlerinin kontrolü tamamlandı. Sadece tanıdıklarının yanında olduğuna dair son umut da kayboldu. Doğal olarak soruşturmacılar Mitchell ailesiyle de konuştu ve genç kadının yakın çevresinde olası ipuçları bulmaya çalıştı. Ancak kontrol edilenlerin hepsi yavaş yavaş listeden çıkarıldı. Laurel, yasalarla sorunlardan uzak, iyi durumda bir çevreye sahipti. Arkadaşları soruşturmaya yararlı bir şey katamadı. Hiç kimse ona istenmeyen ilgi göstermemişti. Yerliler, sakin şehirlerinde kötü bir şey olabileceğine inanmak istemiyorlardı. Çeşitli söylentiler yayılmaya başladı ve küçük topluluk polisten ısrarla sonuç talep ediyordu.
Soruşturma sırasında Laurel'in yolculuğunun başlamasından yaklaşık on dakika sonra bir grup tanıdıkla karşılaştığı, onlara el salladığı ve yoluna devam ettiği ortaya çıktı. Olağan dışı bir şey fark etmediler, kimse onu takip etmiyordu ve neşeli görünüyordu. Aynı zamanda bir adam ve oğlu şehrin birkaç kilometre kuzeyinde nehirde balık tutuyordu. Balıkçı akıntıyla sürüklenen tuhaf bir şey fark edene kadar her şey normaldi. Uzaktan nesneyi tanıyamadığı için tekneyle yaklaşmaya karar verdi. Adam yaklaştığında endişeyle suda bir silüet fark etti. Korkarak birisinin yüzerken bayılmış olabileceğini düşündü. Yardım etme umuduyla bulduğunu tekneye çekti. Balıkçı sıcak havaya rağmen doğal olmayan soğukluğa şaşırdı. Canlandırma girişimleri başarısız olunca hala bir mucize umarak oğluyla kıyıya doğru yol aldı. Geçen bir araba görünce adam sürücüden acil yardımı aramasını istedi. O sırada Laurel Mitchell'in kayboluşu henüz resmi olarak bildirilmemişti ve yanında kimlik belgeleri olmadığından teşhis zorlaştı. Gelen polisler balıkçı ve oğlunun bölgeden olmadıklarını ve hiçbir yerliyi tanımadıklarını tespit ettiler. Tek ipucu baş harfleri olan bir yüzüktü. Birkaç saat sonra Laurel için kayıp ihbarı geldi. Mücevherdeki baş harfler sayesinde kimlik tespit edildi ve daha sonra ebeveynleri tarafından doğrulandı. Başlangıçta köprüde bir kaza olduğu düşünüldü. Belki kaymış veya tökezlemişti. Ancak yakınları bu versiyonu hızla çürüttü. Laurel'in mükemmel bir yüzücü olduğunu, erken gençliğinden beri bunu yaptığını ve suyu sevdiğini bildirdiler. Ayrıca tüm tanıdıklarının doğruladığı gibi alkol kullanmıyordu. Köprünün onun normal rotasında olmaması da önemliydi. Orada tesadüfen bulunamazdı. Bu argümanlara rağmen polis kaza teorisini takip etmeye devam etti ve yakınlarının inançlarına şüpheyle yaklaştı. Memurlar, nehirdeki güçlü su altı akıntılarına dikkat çekti. Bazı noktalarda bu akıntılar o kadar güçlüydü ki deneyimli yüzücüler bile bu bölgelerden kaçınıyordu. Kolluk kuvvetleri, Laurel'in yüzerken güçlü bir akıntıya kapılmış olabileceğinden şüpheleniyordu. Onlara göre su kütlesiyle başa çıkamamıştı. Bu versiyon, yüksek tehlike nedeniyle resmi olarak kapatılmış olan nehir bölümlerinin yakınlığıyla destekleniyordu. Ancak tıbbi inceleme sonuçları bu teoriyi çürüttü.
Uzmanlar ellerde ve üst göğüs bölgesinde kendini savunmaya işaret eden izler buldular. Özellikle baş bölgesi etkilenmişti. Uzmanlar, nehrin kanıtları gizlemek için kullanıldığı sonucuna vardılar. Ne yazık ki suda uzun süre kalması kanıt toplama işini oldukça zorlaştırdı. O yıllarda D N A inceleme teknolojileri henüz gelişmeye başlıyordu, bu da soruşturmayı zorlaştırıyordu. Soruşturmacılar biyolojik izler içeren birçok kanıt toplasa da bunlar analiz için çok azdı. Laurel'in kıyafetleri ve ayakkabıları dahil bulunan tüm eşyaları depolandı. Laurel'in vedalaşmasına o kadar çok insan geldi ki kilise tüm yas tutanları alamadı. Birçok kişi Mitchell ailesine desteklerini göstermek ve davanın yakında aydınlatılmasını umut etmek için dışarıda durdu. Ancak soruşturma çıkmaza girdi. İlk umut ışığı birkaç ay sonra belirdi. Kimliği belirsiz bir kadın telefon kulübesinden polisi arayarak olayla ilgili bilgisi olduğunu iddia etti. Ancak operatör ayrıntıları sorduğunda arayan kişi konuşmayı sonlandırdı. Arama başarısız kaldı. Polis, aramayı yapan genç kadına kamuoyu çağrısında bulundu. Ona tam gizlilik ve gerekli her türlü koruma sözü verildi. Yetkililer, onu tekrar başvurması ve bilgi paylaşması için ikna etmek için her türlü çabayı gösterdi. Daha sonra hatta elli bin dolarlık bir ödül konuldu, o dönem için önemli bir miktar. Ancak gizemli tanık bir daha hiç ortaya çıkmadı. Para ödülü hatta ek zorluklar yarattı. Kontrol edilmesi çok zaman ve kaynak gerektiren yanlış ihbarlar geldi. Olaydan altı ay sonra Catherine adında bir kadın polis karakoluna geldi. Belli. Laurel'in genellikle parktan yürüyerek döndüğü sokakta yaşadığını anlattı. Tanık onu saat yirmi iki on beş civarında görmüştü. Bu onun işten normal dönüş zamanına uyuyordu. O akşam Catherine ev işleriyle uğraşırken aniden sokaktan garip sesler duydu. Bir arabanın tam evin önünde sert bir şekilde fren yaptığı gibi görünüyordu. Genç insanların bağırışları duyuluyordu. Kadın pencereye gittiğinde bir bagajın kapandığını duydu. Az önce geçmiş olan Laurel aniden görüş alanından kayboldu. Ev hanımı tanımadığı gençlerin bulunduğu kırmızı bir arabanın hemen uzaklaştığını fark etti. Plakayı veya yüzleri göremese de arabayı aklında tuttu. Kırmızı renk o zamanlar oldukça nadirdi.
Polisler hemen tüm kırmızı araba sahiplerini kontrol etmeye başladı, ancak bir aylık aramanın ardından hiçbir ipucu bulamadı. Yetkililerin ve yakınların çabalarına rağmen soruşturma çıkmaza girdi. Dava yeni ivme kazanana kadar on yıllar geçti. iki bin onlu yılların başında mevcut kanıtlara yeni bir bakış açısı sağlayan modern teknolojiler ve D N A analiz yöntemleri ortaya çıktı. Olası failin profilini oluşturmak için F B I uzmanları davet edildi. Onlara göre fail muhtemelen daha önce yasalarla başı derde girmiş, bölgeden veya çevreden genç bir adam olmalıydı. Ancak tüm çabalara rağmen Laurel vakasında bir atılım olmadı. Kanıtlardaki D N A izleri tam bir analiz için çok azdı. Bu dönemde Laurel Mitchell vakasında üstlenen çözülmemiş vakalar için özel bir birim kuruldu. Yaşlı ebeveynleri, kızlarını acı çektiren kişiyi görme umutlarını yeniden dile getirdiler. Soruşturmacılar tüm materyali gözden geçirmeye ve otuz yıl öncesinin tartışmalı sonuçlarını reddetmeye karar verdiler. Ne yazık ki Mitchell'lar sorularının cevaplarını görecek kadar yaşamadılar. Arama iki bin on ikiye kadar sürerken Laurel'ın ebeveynleri doğal sebeplerden öldüler. Son güne kadar gerçeği öğrenmeyi umut ettiler. Bunun üzerine Laurel'ın erkek ve kız kardeşi gerçeği aramaya devam etmeye karar verdiler. Medya yeni bir ivme kazandırdı. Birkaç röportajda Laurel'ın hikayesini ve yaklaşık kırk yıldır süren soruşturmaları anlattılar. Televizyon haberlerinden ve yoğun internet çalışmasından birkaç ay sonra önemli bir tanık ortaya çıktı. Renee adında bir kadın polise başvurdu. bin dokuz yüz yetmiş beşte aynı bölgede yaşıyordu ve Laurel ile aynı yaştaydı. Olaydan yaklaşık bir hafta sonra John Lemon adında bir adamla tanıştı. Gençlerin hikayesi bir partide başladı ve ilişkileri tüm bölgeyi sarsan Laurel olayından sonra da devam etti. Bir gün buluşmalarından birinde sarhoş olan John, Renee'ye sırlarını anlatmaya başladı. O yaz arkadaşının genç bir kadına saldırdığına tanık olduğunu anlattı. Söylediğine göre olayı izlemiş ama arkadaşını durduramamıştı. John o gecenin birçok detayını paylaştı ancak masumiyetini savundu ve tüm sorumluluğu tanıdığına yükledi. O zamanlar Rene onun sözlerine önem vermedi ancak yıllar sonra bir televizyon haberi izlediğinde şüphelendi ve polise gitmeye karar verdi.
Rene'nin anlattıkları dedektiflerin ilgisini çekti. John, olayın basında hiç bahsedilmemiş detaylarını biliyordu. Ancak soruşturma zorluklarla karşılaştı. Bu konuşmadan sonra çift ayrıldı ve Rene eski sevgilisiyle iletişimini kaybetti. Polis veri tabanında onunla ilgili bilgi yoktu. Dedektifler bahsedilen arkadaşın kimliğini bulmaya çalıştılar ve John'un kendisinden üçüncü şahıs olarak bahsetmiş olabileceğini düşündüler. Rene ismi zar zor hatırladı, Bundy veya Bendy gibi bir şey. Dedektifler eski şüpheliler ve tanıkların listesini okuduğunda ismi tanıdı, Fred Bandy. Bu adam uzun zamandır şüpheliydi. Laurel olayından birkaç yıl sonra Bill adında birinin polise gittiği ortaya çıktı. Fred Bandy ile tanışıklığını anlattı, kalıcı bir adresi, işi ve eğitimi olmayan, bağımlılık sorunları ve öfke nöbetleri olan bir adam. Ortak bir buluşma sırasında Fred, Bill'e John adındaki bir arkadaşıyla birlikte genç bir kadına nasıl saldırdığını anlattı. Olay görünür bir neden olmaksızın sadece eğlence için gerçekleşti. Tanımadığı kadın kendini korumaya çalıştığında Fred öfkeden çılgına döndü. Kadın bilincini kaybettiğinde bile duramadı. Fred o anda kendini kontrol edemediğini iddia etti. Daha sonra izleri silmek için onu şehir dışındaki nehre götürdüler. O zamanlar Bill'in hikayesi genç kadının adını bilmediği için özel bir ilgi çekmedi. İfadeleri doğrulanamadı ve açıklama unutuldu. Daha sonra Laurel'in dosyasına eklendi ancak doğrulama eksikliği nedeniyle yeniden rafa kaldırıldı. Belgeleri incelerken dedektifler Rene'ye olayı itiraf eden Fred'in tanıdığı John Lemon'dan bahsedildiğini keşfettiler. Bu, dedektifleri ana şüphelileri daha yakından incelemeye sevk etti. Bunun için D N A örnekleri gerekliydi. iki bin on dokuz yılına kadar yeni soruşturma teknolojileri vardı. O zamana kadar John ve Fred hakkında bilgi yoktu. Artık dedektifler en küçük izleri bile analiz etmek için hassas araçlara sahipti. Tüm kanıtları yeniden incelemeye karar verdiler. Laurel'in kıyafetleri, ayakkabıları ve kişisel eşyaları. Şaşırtıcı bir şekilde bu neredeyse bir yıl sürdü. Şubat iki bin yirmide bir atılım gerçekleşti. Uzmanlar daha önce bulamadıkları mikroskobik izler keşfettiler. Yetkililerde Fred'den karşılaştırma materyali vardı çünkü daha önce ciddi suçlardan dolayı yargılanmıştı. Uzmanlar veri tabanlarında saklanan örnekleri inceledi. İlk analiz sadece yüzde seksen eşleşme gösterdi. Kesin sonuçlar için yetersizdi. Diğer yöntemlerle yapılan birkaç ek kontrolden sonra Fred'in örnekleriyle neredeyse tam bir eşleşme tespit edildi.
iki bin yirmi üç yılında Fred Bandy ve tanıdığı John Lehman'ı tutuklamaya karar verildi. Polise göre Fred'in geçmişte genç kadınlara karşı üç yasadışı davranış vakası vardı. Tüm bu olaylar için sadece bir ceza aldı, kısa bir hapis süresi, ardından serbest bırakıldı. Fred, bin dokuz yüz yetmiş beşte kırmızı bir arabası olan tanıdığı John ile birlikte Laurel olayına karıştığını itiraf etti. Sorumluluğu tanıdığına yüklemeye çalıştı ancak izlerin neden sadece kendisinden geldiğini açıklayamadı. İkisi de olaydan neredeyse kırk sekiz yıl sonra tutuklandı. Laurel'in yakınları, polis onları bulmaya çalışırken bu insanların bu kadar yıl normal bir hayat sürdürmesine öfkelendiler. Beklendiği gibi tutuklananlar birbirlerini suçlamaya başladılar. John katılımını reddetti ve tanıdığından duyduğu korkunun onu tüm bu yıllar boyunca susturduğunu iddia etti. Avukatlar zaman aşımını aktif olarak kullandılar ve savcılığın kanıtlarını çürütmeye çalıştılar. Her iki adamın yaşam tarzı nedeniyle zor olsa da müvekkillerini standart yöntemlerle savunmaya çalıştılar. Bir saatlik görüşmenin ardından jüri altmış dokuz yaşındaki Fred Bandy'yi suçlu buldu. Sonraki duruşmalarda şartlı tahliye imkanı olmaksızın müebbet hapse mahkum edildi. Davanın bin dokuz yüz yetmiş beş yasalarına göre yargılandığını belirtmek önemli. O zamanlar mümkün olan seçenekler ya şartlı müebbet ya da en ağır cezaydı. Eyalette idam cezasının kaldırılmasının ardından Fred müebbet hapis cezası aldı. Birçok kişi bunu onun eylemi için çok hafif bir ceza olarak gördü. Auburn, Indiana'dan John Lemon tutuklandığında altmış sekiz yaşındaydı. Fred'in aksine savcılıkla anlaşma yaptı ve olaya katılımını itiraf etti. Soruşturma yetkilileriyle işbirliği sayesinde John sadece sekiz yıl aldı. Olayın asıl sorumlusunun aksine normal bir hayata dönme şansı bile vardı. John, ceza indirimi karşılığında mahkemede ifade vermeyi kabul etti. Karar açıklandıktan sonra mağdurun altmış iki yaşındaki kız kardeşi üzerinde "Onu yakaladık" yazılı balonları gökyüzüne bıraktı. Böylece yakınları uzun zamandır beklenen adaletin zaferini kutladılar. Ne yazık ki her iki fail de geçen yıllar boyunca özgürlük içinde uzun bir hayat sürebildi. Oysa eylemleri genç bir kadının bu imkanını elinden aldı, onun hayatı bu kadar anlamsız bir şekilde sona erdi.